Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlar Daire Başkanı ve Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı geldi. Çok önemli bilgiler verdiler komisyona, hatta şok eden bilgiler verdiler bile diyebiliriz. Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı Hanefi Avcı'nın verdiği bilgiler özellikle dikkat çekiciydi. Hanefi Avcı devlet içerisinde çetelerle işbirliği yapan üst düzey devlet görevlileri olduğunu söyledi. Kendi ağzından söyledi bunu ve isim de verdi, devlet içerisinde çetelerle işbirliği yapanların isimlerini de verdi. Bir devlet görevlisinin devlet içerisinde çetelerle işbirliği yapanları söylemesi Susurluk skandalında gelinen ilginç bir noktayı da oluşturdu bugün. Hanefi Avcı'nın verdiği isimler arasında çetelerle yeraltı dünyasıyla işbirliği yaptığını iddia ettiği isimler arasındaysa Susurluk skandalında baştan beri adı çok geçen Mehmet Ağar'ın, Mehmet Eymür'ün, Korkut Eken'in ve İbrahim Şahin'in de isimleri var. Susurluk Komisyonu'nda bugün yine Emniyet Müdürlüğü üst düzey yöneticileri dinlendi. Önce İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı Hanefi Avcı komisyona geldi. Avcı'ya da yeşil pasaportlar soruldu. Devlet kimleri kullanılıyor diye soruldu. Çete var mı sorusu yöneltildi. Hanefi Avcı devlet görevlilerinden bazılarının yeraltı dünyasıyla ilişki kurmuş olabileceklerini söyledi. Mehmet Ağar, Mehmet Eymür, Korkut Eken ve İbrahim Şahin'in de yeraltı dünyasıyla ilişkileri olduğunu ima etti. Söylediklerinin bilgiye ve belgeye dayanmadığını, gözlem ve duyumlar olduğunu belirten İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı Avcı'nın ifadesinde çarpıcı bir cümle de var. Birileri PKK ile mücadelede hukuk dışı yolları da kullanmayı göze almış durumda. Hanefi Avcı'dan sonra Kaçakçılık ve Organize Suçlar Daire Başkanı Tuncay Yılmaz dinlendi. Yılmaz da uyuşturucu organizasyonları hakkında bilgi verdi. Yakaladıkları uyuşturucuları ve kararlılıklarını anlattı.
Arkamızda bir siyasi destek olmasaydı bu yakalamayı yapabilir miydik, yapamaz mıydık? Bir engellemeyle karşılaşmış olsaydık biz başarılı mı olurduk, başarısız mı olurduk? Bunu da sizin takdirinize bırakıyorum doğrusu.
Komisyon Başkanı Mehmet Elkatmış da bugün dinledikleri görevliler için olayı çözmemizi sağlayacak yararlı bilgiler aldık dedi.